Audi ile ilk sürüşlerden biri yolda kaldım. Bayağı da işlek bir yerdeyim. Şu anda vitesi P veya N'ye alın diyor ve araç çalışmıyor. Bakın gösteriyorum size. Aracı açtım kontağını ve hiçbir özelliğimiz açık değil. Vitesimiz de bu şekilde şu anda bakın. ESC kontrolü arıza. Ustalara sorduğumda da güzel bir maliyet çıkarıyorlar. Çekici beklemekten başka bir çaremiz yok gibi. Bayağı da işlek bir yerdeyiz. Umarım bir an önce buradan kurtuluruz. Çekici çağırdık, bekliyoruz. Ben olayı anlatayım. Yolda giderken tümsekten geçtik. Arıza ışığı yaktı. Tüm arızalar yakmaya başladı ve araba birden gaza basmamaya başladı. Sağa çektik. Arkaya reflektör koyduk. Şöyle. Motor kaputunu açtık. Çekiciyi bekliyoruz. Araba şu anda çalıştı. Nasıl çalıştı bir de bana sorun. Neyse, acil sanayiye gidiyoruz. Bir an önce sanayiye gidelim ki kaskodan da aslında çekici çağırmıştık, iptal ettirdim. Ama yayaya tabii ki yol veriyoruz. Bolu'da yaşıyoruz. Aracı ustaya verdik. Burun tüpleri de değişecekmiş. Artı olarak şanzımanda kartı bozukmuş. Aşağı yukarı 48 bin lira gibi bir masraf çıkardı. Yarın öğlene doğru da aracı teslim alacağım. Zaten aracın son halini siz gördünüz. Şu anda araç çekildi. Kenarda bekliyor. Yarın sabahtan işleme başlayacaklar. Neyse, durum bu. Demek ki DSG'nin de böyle problemleri var. Beğenip takip etmeyi unutmayın da en azından ufak bir destek olsun. Görüşürüz. Bay bay.